Her kedinin bir hikayesi vardır ama bu bir aşk hikayesi. Bir kedi varmış, minik patileriyle aşkı arıyormuş. Sokaklarda dolaşmış, parklarda oynamış. Derken bir gün sahilde yürürken kalbi gümbür gümbür atmaya başlamış. Orada başka bir kediyle göz göze gelmiş. İşte bu aşkın başlangıcıymış. Birlikte sahilde koşmuşlar, kumlarda yuvarlanmışlar. Akşam olunca da ay ışığında romantik bir mama yemişler. Bir gün kahraman kedimiz pırıl pırıl bir deniz kabuğu getirmiş ve sevgilisine "Benimle evlenir misin?" diye sormuş. Sevgilisi de hemen "Evet" demiş ve işte büyük bir düğünle evlenmişler. Çok mutlu bir hayat sürmüşler. Bu bir kedinin aşk arayışının ve sonunda aşkı buluşunun hikayesiydi. Her aşk hikayesi özeldir, tıpkı bu kedinin hikayesi gibi. Kim bilir, belki sizin de bir gün böyle güzel bir hikayeniz olur.